Kanada'dan herkese esenlikler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bundan sonra bu teistlerle ilgili bu tür argümanlar üreteceğim. Onların çünkü saçma sapan videoları önüme düşüyor. Özellikle short videoları. Ben dedim ki madem bu short videoları önüme düşüyor, hepsi için teker teker böyle kısa, hani çok fazla uzun olmayan cevap videoları yapayım. İsterseniz çok fazla sizi bekletmeyeyim. Hadi bakalım. Önce bir şu hikayeyi bir dinleyelim bakalım. Ne kadar saçma hikayeleri anlatıyorlarmış. Teistlerin saçma argümanları 1 geliyor. Hadi bakalım başlayalım.
Yeah, I don't believe in God. I don't read the Bible, but I sit there, started praying 3 times a day. My prayer started like this. God, I don't believe in you. I think it's fake. I think it's for weak people. But if you're out there, great. I want to know something. But if not, I'm talking anyways. Here's what's on my mind today. One of the nights, my girl and I were in the car. We get into a big fight, and then we break it off. She leaves. I'm in the car, Expedition. This is 1:30 in the morning at this point. We finished the movie. I said, God, I haven't spoken to my mom for 5 years, but if you exist, I would love to talk to my mom. 30 seconds later, my Nextel, I get a call from a block number. Brother, this is like I've told the story. It's a very weird moment of my, scariest moment for me. I don't want to answer the phone. And it's my mom crying. So why are you crying? She says, I got the feeling you were in pain. How'd you get this number? She says, you know, I just got it 6 months ago. I said, but do you know what I'm going through right now? What are you going? I said, no, nothing. But I don't know how to talk to her. I hang up the phone. I sat in that car that night, top of the hills, chills all over my body. I'm like, oh my God. Either this is ironic or this is real, but the level of coincidence is a little too real. I could have chosen to say it's ironic. I chose to believe it was God, and he has my back.
Hikayeyi dinlediniz arkadaşlar ve bu hikayeye göre güya bizim <laughs> Tanrı'ya inanmamız gerekiyor herhalde. Neyse. Bu arkadaş güya Tanrı'ya inanmıyormuş ama yine de işte Tanrı ile konuşuyormuş, işte birisi var mı filan bilmem ne diye bir de böyle gizem katıyor olaya. Sonra ilginç bir şey olmuş. Sevgilisine ayrılmış. Ne büyük keder değil mi? Yani çok büyük bir problem tabii. Annesiyle konuşmak istemiş ama telefonla annesini aramak yerine, madem konuşmak istiyorsun niye aramıyorsun? Demiş ki ey Tanrım, eğer orada birisi varsa ya da beni dinleyen birisi varsa işte annem beni arasın demiş. Annesi de 6 ay önce bunun telefonunu almışmış ve bunu 5 dakika sonra aramış. Ve bizim de bu hikayeye bakarak Tanrı'ya inanmamız gerektiğini söylüyorlar arkadaşlar. Yani bilmiyorum, bizim de kendileri gibi aptal olduğumuzu mu düşünüyorlar, yoksa kendileri bizi aptal yerine koymaya çok mu hoşlarına gidiyor? Bilmiyorum ama dünyanın en saçma Tanrı argümanlarından birisidir bu. Bunu birçok noktada görebilirsiniz. Yani birçok kişi başından geçen olayları size örnek vererek, özellikle Hristiyanlarda bu çok fazla var. Size Tanrı'yı ya da İsa'yı ispatlama çabası içerisinde sürerler. Bu benim karşıma çok defalar çıktı çünkü, o yüzden söylüyorum. Şimdi öncelikle bakın şunu anlatalım. Öncelikle Tanrı gibi bütün evreni yarattığını iddia ettiğiniz objektif bir kavramı Subjektif olgular veya örneklerle ispatlamaya çalışmanız hem felsefi olarak hem de mantıksal olarak bir saçmalıktır. Bir mantık safsatası yapıyorsunuz şu anda aslında. Bireysel olarak da ya da psikolojik olarak da yaptığınız bu örneklemler sadece ve sadece sizin bencil ve egoist bir narsist olduğunuzu gösterir. Çünkü siz Tanrı var önermesini sadece kendi hayatınızda olan olgular üzerinden yaratıyorsunuz. Eğer Tanrı sana iyilik yaparsa var. Yani Tanrı o anda annem araması söylüyor. Annem aradı, o yüzden Tanrı var. Yani bu çok egoistçe bir yaklaşım. Yani yapmasaydı, yani şöyle şöyle düşünün. Muhakkak ki yani bu arkadaş büyük ihtimal yalan söylüyor ama muhakkak ki defalarca Tanrı'yla konuştum ve sana hiçbir şey yapmadı. O zaman Tanrı yok demedin. Ama bir tane böyle bir şey oldu. Ya burada bu arada bunu da birazdan anlatacağım. Aslında bu bir mucize değil. Onu da anlatacağım size. Ama şuna değinmek istiyorum. Diyelim ki hani Tanrı'nın varlığıyla ilgili bir ispat arıyorsunuz. Ve aradığınız bu ispatı hayatınızda size yapılan iyiliklerde ve mucizevi iyilikler diyebileceğim ya da büyük tesadüfi iyiliklerin mucizevi gibi gözükmesi noktası nazariyesinde kendinize bir Tanrı'nın varlığını ispatlamaya çalışıyorsanız siz bencil egoistin önde gidenisiniz demektir. Çünkü Tanrı'nın gibi bir objektif varlığı subjektif olarak kendi açınızdan değerlendiriyorsunuz. Ha, bu yok demek için de böyledir. Yani ben dünyada işte kötülük var. Ya da dünyada kötülük var değil de benim başıma hep kötü şeyler geldi. O yüzden Tanrı yok. Yani bu da aynı argüman, aynı saçma mantık safsatası, saçmalığında bir argüman. Yani dünya senin başına bütün kötü şeyler gelmesi Tanrı'nın yok olduğunu ispatlamaz. İyi şeyler gelmesi de, tesadüfi iyi şeyler gelmesi de sana var olduğunu ispatlamayacağı gibi. O yüzden yani kendinizi o kadar çok, hani her iki taraf için söylüyorum, kendinizi o kadar çok evrenin merkezi haline getirmişsiniz ki koskoca evreni yaratan bir tanrının sadece sizin işlerinize göre var olmasını ispatlamaya kalkıyorsunuz. Ya da sadece size yapılan kötülüklere göre yok olmasını ispatlamaya kalkıyorsunuz. Bunlar ikisi de aynı şeyler arkadaşlar. Öyle ya, yani bu, yani düşünsene, yani bu dünyada açlıktan ölen çocuklar var. Bu dünyada ne bileyim başına kötü şeyler gelen nice masum insan var. Tanrı onlara bir şey yapmıyor ama sizin için annenizin aramasını sağlıyor. Yani ne büyük insansınız değil mi? Bu bir narsistlik örneği arkadaşlar. Çünkü kendinizi o kadar büyük görüyorsunuz ki kendinizi dünyadaki bütün acılardan, dünyadaki bütün çaresizlikten, yardıma muhtaç bütün kötü eylemlerin sonuçlarından arındırarak kendi yardıma muhtaç halinizi en üst seviyeye koyarak onu tanrısallaştırmaya çalışıyorsunuz aslında. Yapmaya çalıştığınız şey şu. Bir ateist olarak bu hikayeler beni kandırmaya yetmez arkadaşlar. Büyük ihtimal sizi de kandırmaya yetmeyecektir. Çünkü ben şunu düşünürüm.
Siz de bunu düşüneceksiniz. Yani mantıklı düşünüyorsanız. Yan odada annesinin erkek arkadaşı tarafından tecavüze uğrayan 2 yaşındaki çocuğun haykırışlarını duymaya ve yan odada uyuyan annesine ilham vermeyen bir tanrının sırf sevgilisinden ayrıldı diye bir adamın derdinin peşine düşmesi iyi bir şey değildir, kötü bir şeydir. Yani bu adam iyi bir şey olduğunu anlatmak için anlatıyor. Halbuki bu hikaye Tanrı'nın kötü olduğunu gösterir. Çünkü bu hikayeye göre Tanrı asıl yardım etmesi gerekenlere değil, yani yardım etmesi de olacak olan kişilere yardım etmeye çalışıyor. Yani bu iyi bir şey değil, bu kötü bir şey. Çünkü Tanrı'nın yardım ettiğini ortaya attığınız için kötü bir şey oluyor. Yani bu hikayeyi tesadüfle açıklamıyorsanız, yani ancak şeytan ile açıklayabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani buradaki yardım eden, annesini arayan kişinin Tanrı değil. Yani bir dine inanıyor olsaydım bunun Tanrı değil şeytan olduğunu söylerdim yani. Çünkü bir tek şeytan kılıklı insanlar asıl kötülüklere sırtlarını çevirirken kendi egolarını tatmin etmek için ufak tefek konuları dert edinirler. Dünyada hep böyledir zaten. Yani kötü insanlara bakın. Kötü insanlar kendi egolarını tatmin etmek için iyilik yapacaklarsa bunu o kadar minimalize bir şekilde yaparlar ki işte sevgilisi ayrılan adamın annesinin araması gibi. Çok minimalize bir iyilik bu. Halbuki o kadar büyük sorunlar, o kadar büyük kötülükleri engelleyebilme imkanına sahipken bunu yapmıyorsanız o zaman siz kötüsünüz demektir zaten. Burada Tanrı iyi olmuş olmuyor, burada Tanrı kötü olmuş oluyor. Hani zengin bir adamın kendi vicdanını rahat ettirmek için ara sıra yemek dağıtması gibi bir şey bu yani. Yani bu sırada bütün zenginliğinin kaynağını da yani bertaraf etmemiş oluyor. Senin zenginliğinin kaynağı insanların açlıktan ölmesi. Sen birkaç yüz kişiye yemek vererek bundan kurtulamazsın. Yani bu senin kötü bir adam olduğunu gösterir. Yani nasıl bir tanrı 2 yaşında tecavüze uğrayan bir çocuğun çığlığını duymak yerine sevgilisinden ayrılmış bir adamın duasını duyup ona yardım eder ki? Yani bunu bak böyle düşünün. Çünkü yani bu olay gerçekse eğer. O zaman iki tane gerçek olay vereceğim ben size. Bir, bu yaşanmış bir olay olduğu için bu örneği veriyorum. Bir, gerçekten yan odada annesi uyurken annesinin erkek arkadaşı sapık tarafından tecavüze uğrayan 2 yaşında ve öldürülen çocuk var. Bu gerçekten var. İki, diyelim ki bu adamın hikayesi doğru. Gerçekten sevgilisine ayrıldığı için 5 yıldır görüşmediği annesi tarafından aranan adam var. Şimdi Tanrı bu sevgilisi ayrılan adama yardım etti ama o 2 yaşında kız çocuğuna yardım etmedi diyorsa o zaman siz şeytanı tarif ediyorsunuz. Tanrı'yı değil. Çünkü Tanrı tam tersini yapması gerekir. Asıl iyilik sevgilisine ayrılan adamın annesini araması değil. Asıl iyilik 2 yaşında tecavüze uğrayan kıza Tanrı'nın yardım etmesidir. Ona yardım etmiyorsan, öbürüne yardım ediyorsan kötüsün demektir zaten. Otomatik olarak. Yani bu arkadaş hikayesini Tanrı iyidir önermesi üzerine kurmuş ama bu önermenin üzerine kurduğu Tanrı uydurması iyi değil, kötü bir Tanrı'dır yani. Kötülük yapmaktadır. İyi bir insan da böyle bir hikayeden dolayı Tanrı'ya inandığı için kendisine utanmalıdır bu arada. Çünkü ben Tanrı'ya inanıyorum. Niye? Bana böyle bir şey. Sen eğer iyi bir insansan bu inancından dolayı utanmalısın.
Her şeyden önce. Yani bak şöyle bir empati kurmanızı istiyorum. Yani beni şu anda dinleyenler biraz empati kuralım. Bir anlığına. Ve kendimizi bu hikayeyi anlatan arkadaşı yerine koyalım. Bak birebir olarak yerine koyarım yani. Hani ateist olduğunuzu ya da başka fikirlerde olduğunuzu unutun. Birebir olarak bu adamı yerine koyun. Siz de Tanrı'yı arıyorsunuz. Tanrı'nın yokluğu hakkında veya varlığı hakkında bir fikre sahip değilsiniz. Tanrı'yı arıyorsunuz. Arada sırada Tanrı ile konuşuyorsunuz. Ve başınıza aynen birebir olarak böyle bir olay geliyor. Yani şak diye anneniz sevgilinizden ayrıldığı için sizi arıyor. İki şey düşünebilirsiniz. Empati kurarak cevap vermeye çalışıyorum. Şahsen ben iki farklı şey düşünürüm çünkü. Bir, bu olan bütün olaylar tamamen bir tesadüf. Çünkü beni arayan kişi annem. Beni arayan kişi Rahibe Teresa değil. Eğer beni Rahibe Teresa arasaydı işte bu bir mucize olur derim. Çünkü niye? Rahibe Teresa öldü değil mi? Ya da beni arayan İsa, Muhammed vesaire olsaydı aha bu mucize derim. Çünkü İsa, Muhammed de öldüler. Ya da yaşamadılar. Neyse artık yani. İşte mucize budur. Ama beni arayan kişi beni arama ihtimali mutlak sıfır üzerinde olan birisi ise bu olay her daim tesadüflerle sınırlıdır arkadaşlar. Başka hiçbir şey söylemez. Tesadüf sınırları içerisindedir çünkü. O yüzden ben %100 bu olayı tesadüfler içerisinde olan bir olay olarak değerlendiriyorum. Çünkü beni annem aramış. Yani tanımadığın, hiç bilmediğin, ne bileyim yani ve seni arama ihtimali mutlak sıfır olan. İşte Rahibe Teresa burada güzel bir örnek ya da İsa. Birisi arasaydı nerede ki lan bu bir mucize. Ama seni arayan kişi, seni arama ihtimali olan kişi. İstersen 5 yıl görüşme, 50 yıl görüşme. Yani annen için, yani 5 yıl görüşmeyince annesini aramıyor mu yani? Ben de 5 yıl görüşmedim akrabalar var ama arıyorlar beni yani. Baktığım zaman bir şekilde bir tesadüfen ulaşıyorlar ya da öyle bir şey oluyor yani. Bu bir mucize değil, tesadüftür derim. Çünkü mucize olması için mutlak sıfır olması lazım arayan kişinin beni arama ihtimalinin. İki, ancak diyelim ki bu olayı tesadüfler içinde düşünmedik. Yani ikinci ihtimale geçtim. Böyle bir şey düşünmedik. Ve düşünmek de istemiyoruz. Yani tesadüf ihtimaline ne bileyim sıcak bakmıyoruz. Ya da kendimizi zorluyoruz bu ihtimal dışına çıkmak için. O zaman burada bana yardım edenin iyi bir tanrı olduğunu ben şahsen düşünmezdim. Yani illa burada yardım edenin tanrı olduğunu düşünecekseniz bu tanrının iyi bir tanrı olduğunu ben düşünmezdim. Bak benim başıma gelseydi bu olay. Diyelim ki sevgilimden ayrıldım ve o an psikolojik olarak çok böyle depresif bir haldeyim. Ve annemin beni aramasını istiyorum. Ve kafam da basmıyor. O gün biraz aptal günümde olduğum için annemi ben aramak yerine onun beni aramasını istiyorum. Ve bunu da anneme söylemek yerine ya da annemi tanıyan birisine söylemek yerine Tanrı, yani varlığından bile emin olmadığım bir varlığa söylüyorum. Yani o kadar da aptallaşmışım. Psikolojik depresyondan dolayı herhalde. Ve beni annem arıyor. Aklıma şu gelir benim ben.
Dünyada yardıma muhtaç o kadar çocuk, o kadar masum insan varken eğer Tanrım sen sadece beni duyuyorsan o zaman sen yani Tanrı tapılmaya değer iyi bir Tanrı değilsin diye düşünürüm. Eğer böyle düşünmüyorsam egoist, narsist bir pisliğim demektir zaten. Çünkü ben kendi dertlerimden dolayı Tanrı'nın varlığını düşünüyorum. Halbuki incir çekirdeğinin içini doldurmayacak bir derttir bu. Sevgilinden ayrılsın, 3 gün ağlarsın, 5 gün ağlarsın, 20 gün ağlarsın, sonra başka bir tane sevgili bulursun kardeşim. Bu büyük bir problem mi? Afrika'da öyle aç çocuklar açlıktan ölüyor lan. Açlıktan ölüyor, ölüyor. Bu dünyada kaç tane çocuk şu anda tecavüze uğrayıp sapığı tarafından öldürülüyor, farkında mısınız? Ya sen bunu düşünmüyorsun. Kendine yapılan iyiliği düşünerek Tanrı'nın varlığını yapıyorsun. Sen egoist, narsist bir pisliksin demektir. Ben şahsen bunu böyle düşünemem. Çünkü ben bunu böyle düşünecek kadar kötü bir insan değilim. Bunu böyle düşünecek kadar narsist ve egoist bir insan değilim. Yani hepimizin egoları var da yani bu narsizm zaten. Bunun daha başka bir açıklaması yok yani. Efendim sevgilimden ayrıldım, annem beni aradı, Tanrı var. Öbür tarafta 2 yaşında kız çocuğu tecavüz edip öldürüldü. Ona yardım etmiyor. Hangi Tanrı bu ya? Derim yani. Bir de şöyle bir karşıt argüman var, onu da söyleyeyim. Tanrı herkesi duyabilir. Ama herkese yani şöyle söylüyorlar. Yani Tanrı herkesi duyabilir. Yani seni duyması 2 yaşında tecavüze uğrayan çocuğu duymadığı anlamına gelmez filan gibi bir şey söylüyorlar. Evet tamam, diyelim ki Tanrı herkesi duyabilir. Ya da herkese bir şekilde iyilik yapabileceğini düşünüyorsun. 2 yaşında çocuk öldü. Tecavüze uğrayıp öldü. Ona ne iyilik yaptı? Kaldı ki bak. Tanrı kavramı işte burada saçmalık burada başlamaya başlıyor. Tanrı annen, şimdi bu hikayede sevgilisine ayrılıyor adam. Tanrı'yla konuşuyor. Tanrı annesine ilham ediyor. Annesi o sırada ağlayarak bunu arıyor. Lan Tanrı bunu yapacağına 2 yaşında çocuğa tecavüz eden sapığa bir parça iyilik ilham etse de ulan ben ne bok yiyorum deyip kendi kafasına sıksa mesela. Bak. Heh. İşte böyle bir Tanrı o zaman farklı bir şey olmuş olur. Anlatabildim mi? Yani bir de şöyle bir durum var. Yani Tanrı herkese duruyor ama herkese iyilik yapmıyor işte. Herkese iyilik yapmadığını dünyada kötülüklere uğrayıp ölen insanların olmasından biliyoruz. Herkese iyilik yapmıyor. İşte kötülük problemi, ateistlerin ortaya attığı kötülük problemi de biliyorsunuz yani buradan ortaya çıkıyor. Eğer dünyada kötülük varsa iyi bir tanrı yoktur diye özetlenebilecek bir argümandır bu. Beni tanıyanlar bilir. Böyle bir argümanın ilk şartı Tanrı'nın mutlak iyi olması gerektiği ön kabulüne dayandığı için ben bu şeyi, kavramı aslında çok fazla kullanmam. Kötülük problemini. Çünkü kötülük problemi kullanmak Tanrı'nın mutlak iyi olduğu varsayımı üzerinden kurulur. Ancak bu hikayede hikayeyi anlatan zaten Tanrı'nın mutlak iyi olduğu ön yargısıyla bunu anlatıyor.
Yani bu hikayeyi anlatan kişi zaten kötülük probleminden dolayı Tanrı'nın olamayacağını kabul etmek zorunda olan kişidir. Çünkü hikayesindeki Tanrı kendisine iyilik yapıyor. O zaman mutlak iyi bir Tanrı'dan, yani Tanrı azıcık iyi azıcık kötü gibi bir şey ortaya atamayacağınıza göre, çünkü azıcık iyi azıcık kötü olunca tam kötü oluyorsunuz. Yani iyi iyidir ama hem iyi hem kötü olursanız kötüsünüzdür. Yani bu değişmez. O yüzden yani o yüzden burada aslında kötülük problemi otomatik olarak ortaya çıkıyor. Yani çünkü arkadaş Tanrı'yı anlatırken Tanrı o kadar iyi ki 5 yıldır konuşmadan annesinin aramasını sağlıyor minvalinde söylüyor. O zaman mutlak iyi bir Tanrı ön kabulünü kabul etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. O zaman kötülük problemiyle ilgili varsayım burada otomatik olarak devreye girer. Yani Tanrı varsa o zaman dünyada kötülük niye var sorusu sorulur. Yani senin başına gelen şeye iyilik yapmış olması kötülüğü yok ettiği anlamına gelmez. Eğer sen sadece başına gelenlere göre Tanrı'nın varlığına inanıyorsan o zaman bencil, egoist, pisliğin önüne giderisin demektir. Çünkü başkalarının acılarına, başkalarının gördüğü kötülüğe sırtını çevirmiş oluyorsun bu durumda. Bakın Tanrı var ama hiçbir şeye müdahale etmez denilmiyor burada. Şimdi işte ayrım oradan kaynaklanıyor. Şimdi bakın Tanrı var ama hiçbir şeye müdahale etmez derseniz, yani Tanrı sevgilisine ayrılmış olan adamın annesinin aramasını da sağlamaz derseniz, o zaman diğer, yani bunların hepsini tesadüfle açıklarsanız, o zaman Tanrı'nın varlığına inanmış olmanız, yani ben bunlar, evet bunlar tesadüfi şeyler ama bu Tanrı'nın yok olduğu olmadığı anlamına gelmez diye açıklarsanız, o zaman dünyadaki kötülük sorununda aslında Tanrı'nın sorunu olmadığını öne sürebilirsiniz. Tamam, bu baktığımız zaman en azından doğru yanlışlığı tartışılır ama tutarlıdır yani. En azından tutarlıdır. Tanrı bana da yardım etmiyor. 2 yaşında tecavüze uğrayan çocuğa da yardım etmiyor. Ama burada Tanrı'nın hiç kimseye yardım etmediği argümanı çürütülüyor. O zaman ben de şunu soruyorum. Tanrı neden asıl yardım etmesi gerekenlere yardım etmiyor? Yani kötülüğü yok etmiyor diye soruyorum arkadaşlar. Ancak şimdi buradaki durum, yani bu bütün olayları tesadüfi olarak değerlendirdiğimiz zaman iyi ve kötü Tanrı kavramları durumunda mantıklı bir açıklamaya getirilmiş olur. Çünkü şöyle bir şey diyebiliriz. Tanrı mutlak iyi veya mutlak kötü olmak zorunda değil. Tanrı yaratıcıdır. İyilik ve kötülük biz insanların ellerinde olan bir şeydir diyerek bu konuyu geçiştirebiliriz. Yani teistler açısından söylüyorum. Bunu sosyoloji, psikoloji ve biyoloji ile açıklarız bu arada. Yani dünyada kötülük var çünkü niye? İnsanlar kötü. Dünyada iyilik var niye? Çünkü dünyada insanlar iyi. Hem iyi insanlar var hem kötü insanlar var. Tanrı bu hem iyi insanlar hem de kötü insanları yaratmıştır ama kötülük de iyilik de senin elinde olan bir şey. Bu Tanrı'nın elinde olan bir durum değil diyerek bu durumu açıklamış oluruz. Yani burada Tanrı'nın müdahil olmaması Tanrı'nın daha büyük bir Handikaptan kurtulmuş olması anlamına gelir. Sanırım hani şöyle bir durum vardı ya, hani şöyle bir söz vardı, şimdi kim söyledi hatırlayamıyorum ama yani Tanrı'nın en büyük özrü olmamasıdır diye. Yani Tanrı'nın en büyük özrü, çünkü müdahil bir Tanrı'nın en büyük özrü olmamasıdır. Ama Tanrı tanım gereği arkadaşlar objektif olmak zorunda olduğu için Tanrı'nın var olması veya yok olması subjektif önermelerle ispatlanamaz zaten. Bunu en başta söylemiştim. Yani bu arkadaş tek kelimeyle aptal insanları kandırmak istiyor. Yapmaya çalıştığı şey tamamıyla bu. Size başından geçmiş bir hikayeyi veya uydurduğu bir hikaye, ki bu hikayenin uydurma olma ihtimali gerçek olma ihtimalinden daha yüksektir diye düşünüyorum. Ama olmasa da fark etmez. Ama size başından geçmiş ya da uydurduğu bir hikayeyi anlatarak subjektif kanıtlarla, yani bireysel, tamamıyla kendisine özgü, öznel kanıtlarla size objektif bir tanrı yaratmaya kalkıyor. Yani bunu yapabilmek için de tüm psikolojik argümanları dikkat ederseniz, bakın eğer bazılarınızın dikkatini çekmiştir diye düşünüyorum. Videoda bütün psikolojik argümanları kullanmış. İnsanlığı etkileyebilecek bütün psikolojik argümanları kullanmış. Mesela videonun başında Tanrı'ya inanmadığını ama konuştuğunu iddia etmesi sizi psikolojik olarak ben de sizdenim ama değiştim gibi saçma sapan argüman ve barındırmaya çalışmasından kaynaklanıyor. Bunu ACM yapmıştı. Ateistken nasıl Müslüman oldu filan. Hepsi palavra, hikaye. Hepsi yalan söylüyor bunların. Yok öyle bir şey. Bu bir argüman hakkı. Bu bir psikolojik bir aldatma, bir oltalama yöntemi. Size empati kurduğunu anlatmaya çalışıyor böylelikle. Yani ben de sizdendim ama bak değiştim. Yani sen de değişebilirsin. Ben seninle empati kurdum. Bak sendenim. Değiştim. Sen de şimdi benimle empati kur, değiş. Hadi bakalım. Yani ben empati kurdum. Tanrı'ya inanmıyordum. Şimdi inanıyorum. Sen de empati kur, Tanrı'ya inan. Psikolojik argümanını ortaya koyuyor. Bunu özellikle Hristiyan misyonerler çok fazla yaparlar. Bu arkadaş büyük ihtimal ya Hristiyan temelli ya da öyle bir şey olabilir diye düşünüyorum. Ya da Hristiyan temelli misyonerler hakkında çalışma yapmış olabilir. Çünkü misyonerler bunu çok fazla yaparlar. Önce sizden olduğunu, sizinle aynı düşündüğünü ispatlamaya çalışır. Sonra yavaş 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 kendi empoze etmek istediği din verilerini de senin verilerinin altında sana yavaş yavaş empoze ederek seni Hristiyanlığa çevirmeye çalışır. Bunu söyleyen birçok Müslüman da var bu arada. Ya İslam, Muhammed tabii ki çok iyi bir din ama bak İsa da bak böyle böyle filan gibi. Yani önce sana hak verir, seninle aynı düşün, aa evet doğru söylüyorsun filan da sonra yavaş yavaş seni o tarafa çeker. Bunu çok fazla yaparlar bu arada misyonerler. Bir de bunun üzerine, yani bu psikolojik argümanların üzerine işte anne, sevgili gibi kavramları eklemesi, işte annesinin ağladığını söylemesi, bizi psikolojik olarak bir çember içine almak istemesinden kaynaklanıyor. Yani Ne kadar sizi psikolojik olarak etkileyecek ve size bu hikayeyi inandırmaya çalışacak argüman varsa hepsini kullanmış. Sizdendim, işte ben de inanıyordum, sevgilimden ayrıldım. Çünkü hepiniz sevgilinizden ayrılmışsınızdır ya da ayrılmamışsınızdır. Çoğunuz annenizi seviyorsunuz, annenize çok büyük kıymet veriyorsunuz. Çünkü anneler özellikle kıymetli insanlardır. Çoğunuzun işte sevgilisinden vardır, ayrılmıştır, ayrılmamıştır ya da ayrılma ihtimali vardır. Ya da benim başından böyle bir hikaye geçmiştir ya da ayrılmanın ramak noktasına kadar gelmiştir. Yani sizin onunla empati kurabilmeniz için sizin hayatınızdan olan nesneleri ve kişileri, karakterleri kullanıyor. Yani biraz zeki olan, yani IQ seviyesi 90'ın üzerinde olan, zekiden kastım da o bu arada. Yani ortalama IQ'nun biraz üzerinde olan hiç kimse bu numarayı yemez. Der ki bu beni kandırmaya çalışıyor. Çünkü anne sevgili ağlamak, annesinin ağlaması, işte 6 ay önce bulmuş telefon numarasını. Yani 6 ay boyunca ağlamamış düşün. 6 ay boyunca annesi aramamış, büyük acılar çekmiş, 6 ay sonra ağlayarak çocuğunu arıyor falan. Bunların hepsi bir psikolojik argüman arkadaşlar. Bunlar bir oyun, bu bir tiyatro bu arada. Bu tiyatro ile sizi kandırmaya ve sizi Tanrı'ya inandırmaya çalışıyorlar. Büyük ihtimal bu videoyu yaptığı için ya da bu şeyi yaptığı için para kazanıyorlar bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani teistlerin saçma argümanları bir de anlatmaya çalıştığımız konu bu. Özet geçeceksek objektif bir tanrı subjektif örneklemlerle anlatılamaz. Burada bu arkadaş kesinlikle yalancı. Eğer yalan söylemiyorsa egoist, narsist bir pislik. Çünkü kendi acılarını başkalarının acıları üzerinden değerlendiriyor aslına bakarsanız. Ve kendi acılarını başkalarının acılarının üzerinde tutuyor. Tutmasa lan amına koyayım, alt tarafı sevgilimden ayrıldım lan. Annem aradı. Bu Tanrı'nın şeyi. Tanrı bana bir mucize göstermek istiyorsa dünyada tecavüze uğrayan bütün çocuklara yardım etsin bir anda. Ve biz diyelim ki örnek ver 10 yıl boyunca dünyada hiçbir çocuk tecavüze uğramasın bak mesela. Bak Tanrı böyle bir yardım yapsın, iyilik yapsın bakalım hadi. Yani böyle bir şey söylemiyorsanız narsist, egoist, pisliksiniz arkadaşlar. Yani tamamıyla ama şunu açık olarak söyleyeyim. Benim bu hikayeden anladığım nihai sonuç şu. Yani Türk tabiriyle söyleyeyim, götünden element uydurmuş. Bu tek kelimeyle götünden uydurduğu bir hikaye. Bu basit numaraları yemeyin arkadaşlar. Objektif bir tanımı subjektif tanımlarla ortaya koymaya çalışan çok insan benim karşıma geldi. Hepsine aynı şeyleri söyledim. Bunlar subjektif örneklemler. Subjektif örneklemlerle objektif bir tanrı ispatlanamaz. Bununla ilgili felsefede de mantıkta da birçok çıkarım ve örnek bulabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.